Merhabalar. Bundan evvelki çektiğimiz videoda e, ilkokul yıllarında Aşık Veysel ve e, tanışma sahnesini anlatmaya çalışmıştım. Övündüğüm sahnelerden bir tanesidir. O dönemlerde her ne kadar farkında olmasam bile. Şimdi e, ilkokulla ilgili e, bir anlamda e, son hikayeyi anlatmaya çalışacağım size. Bundan sonrasında hızlı bir geçiş yaparak Kayseri Askeri Cezaevinde, Zincirlikuyu Askeri Cezaevindeki e, olaylara kadar e, bir atlama yapacağız. İlkokulu bitirdiğimiz sene e, sanıyorum on beş yirmi kişi kadardık beşinci sınıf öğrencisi. Babalarımızla ya da amcalarımızla birlikte Şarkışla'ya, daha önceden sözünü etmiş olduğum Sivas Yıldızeli'deki e, yatılı öğretmen okulu sınavlarına gittik. Bu rutin bir e, davranıştı. Bütün ilkokulu bitiren son sınıf öğrencileri e, bu sınava giriyorlar. Daha sonraki yıllarda öğreniyorum ki e, bu sınav aslında usulen yapılan bir sınav. E, muhtarlar vasıtasıyla köylerde bulunan e, derin yoksulluk içinde olan ailelerin çocuklarını e, bir şekilde ilçeye bildiriyorlar. İlçeden de e, onları e, tabii ki işlerinde zeki olanlarını kazandırıp e, Yıldızeli'deki yatılı öğretmen okuluna gönderiyorlar. İşte bu sınava girmek için Şarkışla'ya gittik hep beraber. Bir okulun binasında sınava girdik. Ee, çıktıktan sonra diğer arkadaşlarla beraber e, binanın önünde toplandık. Babalarımız da yanımızdaydı. İşte hangi soruyu kim nasıl yaptı, nasıl cevaplandırdı gibi e, cevapları bulmaya çalışırken e, bir soruyu benim dışımdaki bütün arkadaşlarımın yanlış anladıkları, dolayısıyla da yanlış cevaplandırarak e, bir anlamda dezavantaj e, elde ettikleri sonucu doğdu. Bu konuya tanık olan babam benimle acayip gönendi, kendince övündü ve e, gülerek hadi gel seni ödüllendireyim dedi. Ne yapacaksın dedim. E, lokantaya götüreceğim dedi. Lokanta lafını galiba ilk defa duyuşumdu. Şarkışla'nın merkezinde birkaç basamakla çıkılan e, cam mekanlı bir lokantaya oturduk. E, rutin tavır şuydu. E, garsona gel bakalım deniliyor ve arkasından say bakalım diyor. Babam e, say bakalım dedikten sonra e, garson arka arkaya yemeklerin listelerini saymaya başladı. Fakat annemin yaptığı yemeklerin dışında yemek yemek gibi bir alışkanlığa sahip olmadığım için e, o sayılanların içerisinde sadece kuru kelimesi bana yakın geldi. Babam ne yiyeceksin diye sordu.
Ben de e, yarım ağızla kuru dedim. Ya dedi, kuruyu annen her zaman yapıyor zaten. Başka bir şey yiyelim. Dedim ki baba bilmiyorum ki neyin ne olduğunu, ne yiyeceğim. O zaman sen bırak ben ısmarlayacağım, e, ben sipariş vereceğim dedi. Ve e, döndü garsona bana tas kebap söyledi. Kendisine ne söyledi hatırlamıyorum. O gün yediğim e, tas kebabının tadı e, bugün belki hala damağımdadır. O kadar şahane bir şeydi ki veya ben ilk defa tas kebabı yiyor olmaktan dolayı o kadar mutlu olmuştum ki e, anlatmakta güçlük çekerim hemen. Sonuçta beklenen oldu. Biz Yıldızeli Öğretmen Okulu'nu sınavını e, hemen hiçbirimiz kazanamadık ve ortaokula devam etmem için Kayseri'de bulunan babaannem ve amcamın yanına gönderildim. E, bir buçuk sene onların yanında ortaokula başladım. O devre içerisinde e, tas kebabının fiyatı çok iyi hatırlıyorum bugün gibi. Hayat lokantasında üç buçuk liraydı. Ben ne zaman üç buçuk lirayı bir araya getirsem e, koşarak Hayat lokantasına gidiyordum. Babamın yaptığı gibi rutini tekrarlıyordum. E, garsonu çağırıyor, saydırıyorum ve o bilmediğim bir sürü yemeğin arasından tas kebabı diyorum. Bu o, her üç buçuk lirayı bulduğumda tekrarlanır hale gelmişti. Bir gün gittiğimde e, lokanta kalabalıktı. Ben yine aynı ritüeli tekrarlamak istedim. Garsonu çağırdım. Say bakayım dedim. Garson dedi ki ben senin tas kebabını getireyim, daha sonra sayarım. Böylesine e, bir anı. Cezaevi hikayelerinde önümüzdeki bölümlerde görüşmek üzere.